Arkadaşlar e, e, bu ikinci videom sizin de anlayacağınız gibi burada çok dışkılarını yaptıkları için ve e, tünekte genellikle durmak istiyorlar. Ben de o yüzden dedim ki bu teli çıkartayım, buraya tünek tünek yapayım. Ve bugün sizlerle onun da videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, e, bu üstünü çıkardım. E, çıkardık böyle çivilerini. Şimdi de gözlerinizin önünde şöyle çıkarayım, alta koyayım. Alta koyduk. Şimdi şuraları tünek dizeceğiz. Arkadaşlar e, tahtanın uzunluklarını yaptık. Şimdi asıl çakma işlemine geçebiliriz. Şimdi ben çivi alayım şuradan. Kanala abone olmayı unutmayın. Yoksa gelişemem bildiğiniz gibi.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şöyle ilkini ayarlayalım şöyle. Şöyle güzel. Evet. Gel, tutayım şunu. Evet, ilk çivimizi çaktık. Diğer çivi kırıldı. Durun. Tam oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bir sorun oldu. Ee, o yüzden diğeriyle devam ediyoruz. O görüntü, e, görüntüleri göstermedim. Şuna bir tane şöyle. Öyle vurdum. Olmadı İnşallah. Evet arkadaşlar, ikincisini takıyoruz şimdi.
Evet, evet arkadaşlar. Ee, şimdi tüneklerimizi bitirdik. Tav-, e, civcivlerimizi şimdi alacağız, buraya koyacağız. Nasıl bir tepki verecekler merak ediyorum. Ee, eskiden telliydi. Arkadaşlar düzeltiyorum demin. Ee, buraya tünekle önce merdiven yap- yapacağız. Buradan doğru, sağdan doğru. Ondan sonra da e, civcivlerimizi alacağız ve denettireceğiz. Merdivenden inecekler mi yoksa atlayacaklar mı? Evet arkadaşlar, e, şimdi merdivenli tüneğimizi yapmaya başlıyoruz. E, ilkini yaptık ama o görüntüleri koymayı unuttum ben. İkincide başlayalım. Ben o zaman Bismillah diyerek başlıyorum. Önceki gibi olmasın. Onun görüntüleri kısaca görüntü çektiğim nereden koyacağım.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Arkadaşlar merdivende bir sıkıntı oldu. O olmadı ama e, yine de tüneklere bakın, ayak e, tünekle merdiven bir dahaki videoda geliyor. E, o yüzden merdiveni bu e, videoda yapamadık. Sorun çıktı. Bir dahaki videomuzda yapacağız. İşte tavuğumuzu görüyorsunuz. Oradan yemi çıkar gibi dursunlar önce. Bak. Kızımız burada. Kızımız. Kızım tamam. Hayır oradan gitme, oradan gitme, videodayız. Birazcık ters oluyorlar ama hani böyle olması gerekiyor. Bakın daha rahat en azından ayakları. Düz basınca ayakları daha acıyor. Gördüğünüz gibi kendisini temizliyor. Kızım sen gel bakalım, kapanışı seninle yaparım. Obalay. Gel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, yorumlarda maşallah demeyi unutmayın. Maşallah yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, bir de like atarsanız daha güzel olur. Ne oldu? Herkes kıza mı yürüyor? Yürüyün kız hadi.